Saat şu an 06:23 ve biz Mostar'a gitmek için yola çıktık.
Niye kaçırdık arabayı treni?
Yok, 26'da var zaten, aralıklarla geçiyor. Çok uzak değilmiş tren garı. Neyse, görüşürüz. Şimdi gara vardık ama daha içeri girip bilet alacağız. Saat 7 hemen hemen. 7'yi çeyrek geçe de tren kalkıyor. Bu arada 1 ve 3 numaralı trenin gittiğini söylüyorlar. Tramvayın pardon. Ama biz 5 numarayla tren garının önünde indik. Kaç oldu, önümüzden 5 geçiyordu. Yazmadığı için de binmedik. 5 numaraya binin, direkt önünde indiriyor. Görüşürüz Mostar'da. Şimdi bilet almak için sıraya girdik, bekliyoruz. Şimdi trenle Mostar'a doğru gidiyoruz. Toplam annemle ikimiz için 36 km dedi. Yani Bosna markı. Gidiş ve dönüş olmak üzere. Sabah 6'da yola çıkınca kahvaltımızı anca trende yapıyoruz.
Yürümek daha iyi.
Tren istasyonundan indik. Trende tanıştığım, trene giderken daha doğrusu Sevda ve Umut, annem topluca Mostar Köprüsü'ne doğru yürüyoruz. Yaklaşık 15 dakika falan yürüme mesafesi var. O yüzden otobüs yok. Takside 10 mark istedi. Biz de yürüyelim dedik. Yavaş yavaş yürüyoruz. Burası da mezarlık ama tahminimce Müslümanların mezarlığı. Çünkü mezar yapıları diğer Hristiyanlarınkinden farklı. Evet, şimdi bildiğiniz mezarlığın içindeki çeşmeden su içeceğiz. Bildiğiniz güzel.
Gerçekten güzel.
Ah, teşekkürler. Şimdi saat kulasına doğru çıkıyoruz. Kula diyorlar değil mi bunlar? Kula diye yazıyordu, saat kula.
Evet.
Yanlış söylediğimi zannetmeyin yani. Arkada da şey var. Kilise var ama o bence biraz tepede gibi. Bakalım. Yıkık dökük. Ay, sonunda kiliseye vardık gibi. İçeri girilmiyor herhalde bu arada.
Biliyor da olabilir.
Ay. O Vatikan'da şeyin tepesine çıktım ben ta.
Ciddi olamazsın ya.
Çıktım dedim ki artık ben buraya kadar çıktım, papa ayağıma gelsin. Yeter yani. <laughs> Şey dar ya bir de ben küçüğüm yani, küçük olmama rağmen artık böyle zor geçtim. Gençler ne durumdasınız? Umut garibim bavuluyla çıkmaya çalışıyor.
Çocuklarıma emanet.
<laughs> Keşke ölmeden önce bir çocuk yapsaydın da ondan sonra emanet etseydin.
Çok merak ettim.
Girilmiyor bence çünkü baksana çevresine.
Olması lazım ya
Bir bak bakalım. Koş! Ve sonunda Mostar Köprüsü'ne geldik.
Olduğu yer. O yüzden
O hani yolda gelirken gördüğümüz su da acaba buraya mı ait? Devamı bence. Ve sonunda Mostar Köprüsü'nün oraya geldik. Ferdinand ve eşine suikast düzenlenen köprü burası. 1918'den beri buradalarmış ve 5 nesildir bu mesleği sürdürüyorlarmış. Hep bakır ama. Bu arada köprüye geldik ama köprü yenilenmiş. Yani şurası yenilenmiş, bu taraflar yine eski haliyle duruyormuş. Ferdinand ve eşinin suikaste uğradığı köprü.
Burası biraz daha turistik bölge diye sanırım. Hep euro olarak fiyat veriyorlar. Kendi paralarının dışında.
Ses ver abi.
Vallahi yetiştin. Şeylere baktım da dükkanlara.
Şarjım bitti ya.
Şimdi bir yere otururuz, orada şarja verirsin. Şu an yağmur yağmaya başladı. Ve sığınmak zorunda kaldık. Şuradan mı iniliyor? Bak burada da sanki yer var.
Evet, oradan iniliyor. Evet. Çocuklar oradan gitti.
Hadi bakalım. Çok güzel değil mi?
Bu alan muhteşem çıktı. Şöyle.
Aşırı güzel değil mi ya? Kamera da var bende. Telefonla tekrar atabilirim. Mostar'ın tam aşağısına indik ve bildiğiniz böyle Türkler olarak toplandık. Herkes birbirini çekiyor şu anda.
Oraya transfer etmişler, almışlar.
Şimdi bir şeyler içmeye bayağı topluca şöyle geldik.
Randevu alınamıyor oraya. Beyin cerrahı.
Türkler grubu olarak. <laughs>
Hangi bölümü? A, B, C, B.
Onu kendi videoma koy.
Gözden olacak ameliyatı.
Olur mu?
Katarak olacak.
Koy koy.
Ha, kendi şeyi var ekstra.
Görmüyor. Görmüyor.
Görmüyor da kanser olduğu için masada kalır demişler.
Vlog içinde vlog. <laughs>
Onun için araştırdılar. Şimdi bir gece şeyde kalacakmış, yoğun bakımda.
Ha. Ameliyat sonrası yoğun bakım ihtiyacı olur onun tabii.
Nehre karşı şöyle. Şimdi biz de taksi kiralayıp, daha doğrusu kiralamayacağız. <laughs> Taksiye bineceğiz ve Blagaj tekkesine gideceğiz. Bakalım ne kadar diyecekler. Ama önce annemi tren garına bırakacağız. O bizi orada bekleyecek. Biz gideceğiz. Bu binada çok fazla delik var. Savaş zamanından kalma izler. Birçok binada var ama bazılarında daha yoğun, bazılarında daha az. Ay öleceğim gülmekten. 2 saattir pazarlık yapıyorlar.
I know benzin, don't worry. I know benzin.
<laughs> Mert kaça?
50 abi.
50 gidiş dönüş 2 taksi.
Yok 60 diyor.
60 mark.
No, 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 no.
Not 60 people.
Not 6 people, 5.
Rest.
Half, half.
<laughs>
Dobro. Kilolu mu lan? Korkutma bizi.
Ben yok, ben yok.
Wait, wait, wait. Gidiyor muyuz?
Gidiyoruz. Tamam.
Tamam hadi o zaman bırak gel.
Hadi bu anne hadi gel. Seni bırakayım geleyim.
Vaktimiz var baba. 5'i 9 geçe.
Gidiyoruz şu anda Utku. 55'e anlaştık.
Çok şükür.
2 taksi bölündük gidiyoruz.
Pazarlık.
Ama bayağı pazarlık yaptılar.
Blagay pazarlığı.
Blagay pazarlığı. En son ne diyordu? Ayakkabın Adidas mı diyordu şeye?
Ha, evet.
Verdi. Allah'ım. Neyse gidiyoruz bakalım, gidelim ve görelim.
Bence yoldaki manzaralar da güzel.
Bence de. Hadi bakalım. Güzel bir yolculuğumuz olsun. Denindik ve toplandık tekrar.
Ay, ay.
Yürüyoruz bakalım ne kadar var bilmiyoruz.
Tekkeye gidiyoruz, tekkeye.
Bizi meşhur etmeye çalışıyor.
Gitmişken bir artık imana gelirsiniz herhalde.
Tabii canım. Bu arada şimdi bir saat dedi. 40 dakika falan namazımızı kılacağız.
Sen Rize, Begoviç falan karıştırdın adam seni.
Şükür mükür. Adam bakayım. Ha gelin gelin. Bu mu?
Buradan mı?
Bir dakika.
Buraya geldik yani haberin çok.
Göstereyim size ne olduğunu. Bunu buradan gösteriyor.
Buradan mı gösteriyor?
Buradan bir tane nehir gösteriyor. Bir tane şu görüntüyü buradan gösteriyor. Bu ev varmış bakın.
Videolarını falan görsen.
Bu ev burası diyor. Bir dakika burası diyor. Şu aşağıdaki o. İnelim 2 saniye isterseniz. Zaten geçeceğiz.
Bence de inelim eğer oradansa.
Hadi bakalım.
Haydi. Utku sen önden insen her şeyi <laughs> vermeye hazırsın şu anda.
Haydi gidelim. Haydi haydi haydi.
Sen biraz daha cesaretlisin sen.
Benim kaybedecek yerim var ya.
<laughs>
Ben pasifim burada.
Yanlış anlamazsan. <laughs> Ben cepte var.
Bugün bayramları diye müze gibi bir yerden inmeye çalışıyorduk.
Hayır, bir şey söyleyeceğim. Zaten burası suyun çıktığı yer olamaz.
Orası kapalıymış.
Tepede bir yerde orası.
Abi 2 saniye size fotoğrafları atayım mı? Yer açayım.
Boş ver. Şimdi boş ver.
Aşağı. İşte hayır.
Silecek mi? At o zaman.
Aha ondan.
Bekliyorum.
Yer açalım.
Su her zaman zirveden mi çıkar?
Tabii.
Bak suyun sesi geliyor ama dinleyin.
Niye yeraltı suları yok mudur? Yeraltı suları da vardır.
Hayır, orası tepede bir yerdeydi.
Ses geliyor zaten, su sesi. Buraya girmesi yasak mı acaba?
Buraya gelin biz gene. Orada kankalarıyla oturup konuşacak. Ona üşendi buraya inmeye benden.
Biz bayağı yürüyoruz geri kalan yolu.
Tabii tabii. Keşke kalan yolda yürüseydik.
Parayı bundan mı kıstı acaba, düşürdü? Hani oraya kadar.
Para alacaklar arkadaşlar.
Sence kaç para?
Vallahi fark etmez, para yok, önemli değil.
Fark etmez. 1 milyon.
Önemli değil ne oldu. <laughs>
Evet, tekkeye sonunda vardık. Ortam şöyle. Burası yazın muhtemelen daha hareketli ve daha güzel. Evet, biletimizi aldık. Burada da pazarlık yaptık yemin ediyorum. Yani ister istemez biz de marklar bitince euro ile almak için son kalan markları anlaştık yani şu an.
Ödeme noktası olursa Senin ödeme yöntemlerini ödeyeceğim.
4 kişilik ödedik. 5 kişilik değildi.
Bahsettiğin ödeme yöntemlerine dönüş yapacağız, haberin olsun ya. Oğlum oğlum. Lan bir tuvalete gireceğiz ben bir.
<laughs>
Tuvalet bedava mı ki?
Bak tuvaletten de para isterlerse Egemen çıkamazsın.
Gel oğlum ne güzel.
5 kuruşumuz daha yok.
Sen de ödeme yöntemlerine geçeceğiz birazdan, dur.
<laughs>
Bak burada abdest olmayan kalkması.
Abdesthane. <laughs>
Oo, burada insanlar.
Bir saat.
Herkes video çekerse hiç kimse çekemez. Fotoğrafını çekin.
Ay çok güzel yalnız. Tekkenin balkonuna doğru ilerliyoruz. Ufak bir kalp krizi geçirdim <laughs> arkadaşlar. Çünkü telefonumu saniyelik kaybettim. Ama sonra çantamın farklı bölgelerinde buldum kendisini. Şurada fotoğraf çekilmek için. Güzelliğe bakar mısınız ya? Nasıl güzel. Böyle ters ışığa döndüm. Şimdi diğer alanlara doğru gidiyorum. Ayakkabıyı çıkartıp mı ilerliyoruz?
Evet, ayakkabıları çıkararak gidiyor.
Utku bekle o zaman ya. Ayakkabılar bir şey olmasın.
Hatta başımızı da örtmemiz gerekiyor. Evet.
Ben örttüğümü varsayıyorum.
Şurada var ama sen.
Sen ayakkabıları beklesene. Benim başımda şey var ama ya. Evet arkadaşlar, İrlanda'da çarşafa girmiştim. Şimdi burada da başı örtüyoruz. Sayılır mı?
Sayılır.
Bence yeterli. Başımızı bağladık. Şimdi devam edelim. Burayı bildiğin ardiye olarak kullanıyorlar. Burası neresi? Ve yukarıda da devam ediyoruz.
Nereye gitti o ya? Hadi hadi.
Geliyorum bakıp.
Basmıyor kuşu.
<laughs> Bu şekilde buranın camı böyle manzaraya açılıyor.
Tamam.
Ve her odanın açıldığı cam. Pencere.
Ama perişan ettiniz bizi ya.
Haydi gidelim.
Problema.
Evet dostlarım, bugün son günümüz, gidiyoruz. Şimdi ben kahvaltılık bir şeyler almaya gidiyorum. Ama yağmur <laughs> yağdığı için bu şekilde gidiyorum. Sabah sabah her yer kapalı tabii, bizim gibi erkenden açmıyorlar galiba ama bir börekçi buldum. Son kez patatesli böreği aldım. Bu sefer farklı börekçiden aldım ki bunun da tadına bakayım diye. Şimdi annemin istediğini alıp eve gidiyorum. Ve artık size veda ediyorum. Saraybosna'nın bir Saraybosna gezisinin daha sonuna geldik. Başka bir gezide tekrar görüşmek üzere.